Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir oyundan yine karşınızdayım arkadaşlar. Yine selam among us oynuyoruz arkadaşlar. Ve Crewmate'im arkadaşlar.
Oyunu başlatmışlar.
Hemen ee, hemen bu arada arkadaşlar zaten oynadığım sunucunun ismini sizlere vereceğim.
Abi mikrofonları kapatın, salak salak gülmeyin.
Benim kapalı şu an mikrofonum gördüğünüz gibi. Hmm, İdris, İdris, İdris senden şüpheliyim İdris. İdris. Öldürme beni İdris, kafanı kırarım. Selam dayı. Selam boh. <laughs> Allah cezanı versin. Abi bir şey diyeceğim, bence bu buradan biri e, katil olabilir. Hatta ana salla kazan. Gittim mi gitmedim, tamam. Hemen e, yukarı gitmem lazım. Hmm. Hemen yukarı gidiyorum. Açıyorum burayı. Salla kazan burada. Yani görevlerimin hepsini yapmaya çalışıyorum ki en boklu. İdris May geçti buradan. Lan ponçik ponçik gittim ben. Ben öldüm arkadaşlar. Aa ölmedim. Vay anasını. Ne şanslıyım lan. Lan report report. Admin'de e, yükleme görevi yaparken buldum. Upload görevi yaparken.
Yani yeşilli değil, yeşille bayağı bir kamera izledik biz. Yani yeşil izledi, ben sonradan yanına gelip birlikte izledik.
Aynen.
Ber bayağı bir izledik diyen kim abi? Rensar sen misin?
Ben yani sen ben bir ara vardım, sonra geri gittim, geri geldim yanına.
Rensar sen çok az bir süre izledin kamerayı.
Görmeniz bir dakika bir dakika görmeniz lazım kamerada. O adminin orasını gör, görmüyor mu? Görüyor.
Aynen Adem'in orasını görmedin mi?
Görüyor.
Ben sen çok izledim, ben az izledim.
Kimler girdi içeri?
O yeşil e, söyle gördüysen.
Abi içeriye çok insan girdi çıktı da ben sonradan Rensar gelince odaya bıraktım ben izlemeye.
Selam dayı. İkinize bıraktınız, katil öldürdü gitti. Mert atladı kesin.
Bence de.
Öyle olmuş. Abi çünkü admin'e çok fazla insan girdi. Çok adam girdi. Takip edemedim onları.
Ben sonradan izlemeyi bıraktım zaten yanıma Rensar gelince.
Bence Feskan.
Bir dakika bir dakika dur dur. Admin kimler girdi Selam dayı?
Yok lan.
Abi görmedim abi, bayağı adam vardı.
Kanka ben girdim. Ben bir şey anlatabilir miyim arkadaşlar?
Ben de üç dört kişi vardı.
Bir dakika Selam dayı anlasın, dur dur.
Müsaadenizle.
Abi üç dört kişi vardı adminde, benim anlatacağım bir şey yok yani. Kimseyi de görmedim.
Ya kameralara bakıyorsunuz, düzgün bakın Allah aşkına ya.
Ben anlatabilir miyim arkadaşlar müsaadenizle? Horoz Ali.
Anlat.
Ben birisi beni öldürürse diye e, şu şeydeydim. Admin'in karşısında kamera var ya, izliyorlardı. Mavi pet hayvanı olan kim abi? Mavi pet hayvanı olan.
Bende bir köpek var herhalde.
Ben de
Bende yok.
Ha, mavi, mavi köpeği olan kim?
Köpek köpek mavi.
Mavi köpek.
Köpek bende var herhalde.
<laughs> Köpek mi?
Sen, sen kimsin?
Ben Selam dayı yeşilim kapalıyım.
Bende turuncu bir şey var.
Tamam, o masum arkadaşlar. O masum, o değil. Haberiniz olsun.
Kim?
Mavi köpeği olan.
Selam dayı benim. Abi skip
Peki kime
Beyler çabuk.
Feskan, o
geçelim o zaman.
veriyoruz?
Feskan buldu. Feskan hiçbir şey söylemedi bak.
Abi admin'de buldum.
Self report gibi geldi bana da. Bir de Ponçi'ye vermiş.
Yani ben abi bak Ponçik yukarıdan geldi çünkü.
Ne abi söylesene niye?
Ponçik admin'in oradan communication'lara doğru geldi. Ben ondan biraz şüphelendiğim için ona verdim.
ben de
Kolay gelsin. Ne zaman biter oyun?
beş altı dakika biter.
Skype mi harita?
İlk harita normal. Hı.
Arkadaşlar ben söyleyeyim size kim katil.
Kim?
Feskan'la Salla Kazan.
Hayır.
S K neden?
Benim de şöyle bir şüphem var.
Ne Feskan'la sağlık kızım lan?
Ponçik, e, Feskan, Feskan biz aynı odadaydık.
Niyeymiş kanka bir dakika. Bir dakika dur Horozali konuş. Bir dakika dur dur bırak bırak. Horozali konuş bakayım.
Kanka Feskan, Salla Kazan oyunun başından beri beraber dolanıyor. Nerede bir katil çık...
Beraber dolanmıyorum oğlum ya.
Bir dakika, hayır.
Bir kere adminde görevim vardı, girdim.
Her yerden bir dakika bir konuşayım da kanka, ben bir konuşayım ya, o zaman sen konuş.
Konuş.
Ben hiç konuşmayayım. Sabah akşam beraber dolanıyorlar. Bir yerden katil aman bir yerden şey çıkıyor, rapor çıkıyor. Bakıyorum o ikisi oradan çıkmış. Sabah akşam da beraberler arkadaşlar.
Bak şimdi ben sana söyleyeyim.
Her odadan beraber girip her odadan beraber çıkıyorlar.
Bir dakika ben sana
Abi görevlerimiz aynı demek ki.
beraber çıkıyoruz.
Admin'e beraber girdiler. İkisi de adminde farklı görevler yapmaya çalıştılar. Büyük ihtimal bunlar double kill falan peşinde koşuyorlar.
Abi bak ben ne yaptım orada, sabotaj yaptım.
Bak Salla Kazan Feskan.
Konuşabilir miyim?
Ben bu ikisini yapıyorum.
Ben sabotaj yaptım abi.
Kimse de beni asın.
Bakın bir dakika. Ee, ben kafeteryada falan Rensar'la karşılaştım. Rensar'la security'ye falan gittik. Orada hiç Feskan'ı gördün mü Rensar?
Ben Feskan'la iki, bu
Bu tur mu?
Rensar, sonra Rensar, sonra sonra Rensar oradan tek başına çıktı bak.
oyun boyu iki kez karşılaştım. Ben bu oyun boyu
Rensar'ı ben gördüm. O adam oradan tek başına çıktı. Siz gene salla kazan, Fest Kaan, adminle beraber girdiniz.
ben ben Feskan'la bu oyunda sadece iki kez karşılaştım.
Aynen.
Ee, birisinde
O ikisi de bana denk geldi artık.
birisinde oksijenin orada karşılaştım.
Şans Allah.
Birisinde de admin'de bu el karşılaştım.
Bir dakika, ben de bir şey demek istiyorum.
Aynen.
Biz Fest Kaan, Ponçik aynı odadayız. Üç kişi, üç kişi birlikteyiz. Biz ikimiz oksijeni tamir etmeye geldik. Ponçik peşimizden gelmedi. Oksijeni tamir etmeye.
Yani Horoz Ali ile Ponçik olabilir. Bize suç atıyor çünkü şu an burada.
Ha, benim de Ponçik'ten şüphelerim var ama kesin değil yani. Oksijen yapmadığı için bana şüphe geldi.
Aynen, ben Ponçik'ten ben de biraz şüpheleniyorum. İlk turda niye? Ee, admin'in
Abi Horozel'in nedenine bakar mısınız? Beraber geziyorlar
o beraber gezmekle ne var?
diyor. Ben kaç kez beraber gezdim Feskan'la ya?
Sürekli kanka.
Bir odaya girdim diye ben suçlu mu oluyorum lan?
İki kere. İşte onun mantığına göre öyle oluyoruz.
Abi Horozeli bu kadar crewmate'sen bile asılmayı hak ediyorsun amına.
Verin abicim.
Bence de. Nasıl bir mantığın var senin?
Bence benim şüphem gayet doğruydu ya.
Hadi bakalım. Oo, yeter ya.
Abi kimin mikrofonu açıksa kapatsın.
Lan yürü. Hah. Tamam.
Ne yapıyorsun <laughs> abi?
Aa.
Ne yapıyorsun?
Oha.
Ne yapıyorsun?
Nerede buldun?
Oğlum gözümün önünde biri kesti. Sarıyı gördüm en son.
Ben ben bir yerde bir şey kesmedim.
<laughs>
Ben en son oksijeni yapıyordum. Tam o sırada kahverengi yaptı onu.
Neyi yaptım la?
Oksijen görevini.
Abi bence de kahverengi. Bence de kahverengi.
Oksijeni ben... Lan dur bir dakika, çocuk yanlış söyledi hemen, bence de kahverengi diyor.
Ama bence de.
Bak e, ben şey oksijeni yaptım.
Hayır, öyle kahverengi değil.
Oradan çıktım. Güzel Bey kesip o da çıktı. Güzel Bey abi, verin abi. Gözümün önünde kesti ya.
Ben kesmedim.
Abi güzel bey.
Gözümün önünde kesti.
Ya tam çıkacağım bak.
Uydurma güzel bey.
Bir dakika, tam çıkacağım oradan. Ee, tam report tuşu geldi dedim basacağım, sen bastın önceden. Sen direkt e, bas, öldürüp basabilirsin.
E, kesip çıktın kardeşim. E, Ponçik kesse orada hareket ederdi yani.
Bana suç atıyorsun. Bana şu an çok çok pis suç atıyorsun bana şu an.
Animasyon var ya. Hayır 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 hayır, hayır, hayır. Güzel Bey.
Ben oradaki secretary
Güzel Bey.
Çok pis suç atıyorsun.
secretary'deki bölüm mü?
Abi salla kazan, salla kazan.
Lan Güzel Bey gözümün önünde kesti diyorum.
Abi
Abi salla kazan diyor ya.
sen kestin belki beni suçluyorsun ne?
Lan Rensar arkada, Rensar mıydı arkada olan?
<laughs>
Bir turuncu mu? Bir birisi vardı abi arkamda.
Evet arkadaşlar şu an birbirini yiyorlar.
Abi gözümün önünde kesti diyorum, bana veriyorsunuz. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya?
Olabilir.
Bu kadar da kötü oynanmaz ya.
Herkes orada toplandı diye ben çıktım arkaya doğru.
Bu kadar da kötü oynanmaz ya.
Ben oraya bir bakayım dedim report tuşu varsa.
Ponçik. Ponçik'le Horozeli bak <laughs> bir de Horozeli'yi kesmişler amına koyayım. Allah'ım ya Rabbim, çocuğun gözünün önünde kesiyorlar, bana veriyor ya.
Oyundan mı
<laughs> Küfür etme kardeşim.
Bir impostor gitti olabilir. Bir şey ol- olabilir.
Bak kardeş, ölüler görevlerini tamamlasın.
On iki kaldı, bitirin şunları.
Ölüler görevlerini tamamlasın.
Ya kim görev yapmıyor abi?
Benim görevlerim bitti.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Şu an geliyor.
Ölüler görev yapın.
Tamam ya. Bağlanabildim.
Rensar sen misin konuşan?
Hı hı.
He tamam gelsin.
Az önce bir bağlantım kesildi.
Ama ışık. Ya.
Ne
Kazandık.
Gözümün önünde kesti diyorum, bana oy veriyorsun oğlum.
maçtı be?
Bu kadar var, bu kadar olmaz ya.
Oh.
Bir dinleyin anasını satayım ya. Oynamayın oğlum siz böyle oynayacaksınız ya.
Evet arkadaşlar, gelelim bir videonun daha sonuna. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, sizi çok seviyorum.
Gözümün önünde kesti diyorum, bana
Bay bay.
Ya o değil de.